Evet arkadaşlar, af devam ediyor mu? Evet arkadaşlar, af devam ediyor. Hepinizin de bildiği gibi iki bin yirmi beş yılının başında Türkiye'de vize ihlalinden dolayı kaçak kalan ya da oturma izni başvurusu yapmış, red olan arkadaşlar için af gelmişti. Bu af devam ediyor. Şu anda iki bin yirmi beş yılını bitirmek üzereyiz. Bu aftan siz de faydalanmak için acele edin, işinizi şansa bırakmayın. Aftan faydalanmak için ev hizmetlerinde on iki yaş altı çocuk, altmış beş yaş üzeri yaşlı ya da hasta bakımında çalışarak böyle bir işte kendinizi göstererek siz de bu aftan yararlanabilirsiniz. Aftan yararlanmak için geri gönderme merkezlerine girip çıkmamış olmanız gerek. Artı sekiz ay geçerli pasaport süreniz olması gerekmektedir. Bu kriterlere siz de uygunsanız bizimle iletişime geçerek aftan faydalanabilir, Türkiye'de yasal hale gelebilirsiniz. Bizi izlemeyi, takip etmeyi unutmayın. Paylaşımlarımızı da kaydedip dostlarınızla paylaşmayı da sakın unutmayın.